Herkese merhabalar. Bugün sizlere yumuşacık, ağızda dağılan mis gibi bir dana antrikot tarifiyle geldim. Öncelikle baharatlarımızı güzelce etimize yediriyoruz. Bu baharatlar çok güzel bir lezzet katıyor gerçekten. Baharatları açıklamalar kısmına yazdım. Dilerseniz siz farklı bir baharat da kullanabilirsiniz. Ben bunları tercih ettim. Çok güzel oldu. Ve yumuşak bir et yapmanın en önemli sırrı etimizin on beş gündür dinleniyor olması. Baharatlama işlemini yaptıktan sonra etimizi kızgın tavaya alıyoruz. Ara ara çevirerek etimizin her yerini mühürlüyoruz. Bu şekilde güzelce mühürledikten sonra etimizin kapağını kapatıyoruz ve iyice suyunu salmasını bekliyoruz. Suyunu saldıktan sonra tekrar çevirip pişirmeye devam ediyoruz. Etimiz suyunu tamamen çekince bir çatal yardımıyla pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Eğer çatalınız batıyorsa pişmiş demektir. Herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız.